Et konusunu ne yaptınız?
Doğudaki et kombineleriyle anlaşıp şehre ucuz et satmak isteyen biri var. Ama biz gereken yerlerle konuştuk. Arabalarını şehre bile sokmadık. Etleri döktüler sonunda efendim.
Siz Muhteşem Bey. Gaz, odun, kömür, yakacak her şeyi depo edeceksiniz.
Baş üstüne efendim.
Siz Haşmet Bey.
Buyurun efendim.
Sebze, meyve, yağ, halkın ihtiyacı olan her şeyi depo edin. Yeriniz yetmezse denize dökün. Ama fiyatları hep yüksek tutun. Halkı kuyrukta bekletin. Yalvartın, bunaltın, bezdirin halkı. Sonra gereken yapılacaktır. İşlerde en küçük bir aksama görürsem, gözünüzün yaşına bakmam. Şimdilik bu kadar.